Rabfy ekranlarına ve Days Gone'ın bonus bölümüne hoş geldiniz dostlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir önceki bölümde final yapmıştık. Iron Mike'ı öldürmüştü Albert Garrett'ın milisleri. Biz de intikam için hem de Sarah'ı kurtarmak için Wizard Island'ı ele geçirdik ve Albay
How's it going?
Hey, Lucas.
Garrett'ı, Albay'ı öldürmüştük.
Oh, they call it petrol where I come from.
Şimdi yarım kalan hikayelerimiz var.
I guess it's gas to you.
Onları tamamlayacağız.
All right then.
Şuralardan silahları milahları bir aralım.
See you later, kid.
How's it going, Bergie?
Tam susun anasını satayım. Herkes konuşuyor ya.
<laughs> Hey, Deke.
Şu mermileri alalım.
<laughs> So no more yes, sir and no, sir. <laughs> Yeah. You gonna miss it?
Kes lan kapa çeneni.
Hmm?
<laughs> Yeah, I don't think so.
Hayır, özlemeyeceğim. Sağlık çantasına gerek yok ya. Ya da alalım.
Me neither, to be honest.
Ne olur ne olmaz.
You know, though I will miss being able to order your scrawny ass around, <laughs> that's for sure.
Al bunları. Bergi. Kapa çeneni Bergi.
Jeez.
Bu deli ediyor beni ya.
<laughs> You know what? Yeah, that I might actually miss.
Sağlık çantasını da aldık. Tamam. Çıktık. Çıkalım şuradan.
I'll see you around, okay?
Ganimetler. Üstümüzde ganimet var mı?
Genki.
Hey, Rumi.
Yok. Her şeyi sattık.
じゃあね。
Motorum tabii oraya park oldu.
Deke, how you been doing?
Şimdi kaç tane sürü var? Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oy, bu bayağı varmış. Tabii ki de dostlar hepsini size göstermem. Çünkü aynı şey olacak. Hani hepsini silahla taraya taraya öldüreceğim. Birkaç tanesini gösteririm. Daha sonra ekstra bir hikaye şurada tamamlanmayan hikayelerimizden açılırsa onları şey yapacağız. Şu parlayanlar %96 mesela. Artık güvendesin %90. Bunlar açıldıkça da size gösteririm.
<laughs> What's up, Bergie?
Şimdilik amacımız şuradaki sürüyü halletmek. İlk bir şunu halledelim. Hızlıca. Zombi sürüsü burada mı diyecektim, buradaymış. Kanka niye silah değiştirdim mesela? Tahmini bana bunu söyler misin neden olduğunu? Tamam, kaç? Aramıza biraz mesafe. Aramıza biraz mesafe. Ya bak şu silah değiştirme şeyinden nefret ediyorum. Dikkat dağıtıcı bomba var mı? Dur lan. Bunların yeri mi değişti? Şuraya atıyorum. Bazıları orada şey olsun. Birazcık kaçarak aramızdaki mesafeyi açacağım. Bunlar daha kalabalık galiba. Siktir. Biraz zorlanabiliriz. Yakalayın şunu. Şunu da attım.
Ölmüyor pezevenkler ya. Aha. Motorlular da aldı. Bunlar bana şey olabilir. Yardımı dokunabilir.
Finally. More bounties.
Buradakiler öldü.
Got it.
Heh. Gel lan gel, buradayım. Nereye gidiyorsunuz? Şuradan ganimetleri alalım. Büyük bir çoğunluğunu motorlular takip etti galiba. Şu ganimetleri topla. Bildirim gelmedi. Nereye gittiniz lan? Ağızlarına sıçtıklarım ya. Ha, buradalar hala. Siz sıfırlanmadınız değil mi bu arada? Bir Napalm molotofu attık mı? Şöyle. Senin ölmüş olman lazım ama sen yedin. Heh. McLeod Ridge sürüsü bitti. Wizard Island sürü katili %50 oldu. Yeni bir silah açıldı. Bu silahları kasadan ulaşıyoruz galiba. Bir bakacağım. Şimdi buradaki sürü bittiğine göre Weaver'da bir zayıfları korumak görevi var. Tamam, hızlıca buraya gidelim. Hemen. Geldim. Şey değil mi burası? Diamond Lake. Bir %50'lik şey daha var. Gelmişken buraya silahları da bakacağım. Ha hayır, burası Wizard Island. Ha, Wizard Island'da silahları güncellemek, motoru şey yapmak daha mantıklı. Hey James Weaver, söyle bakalım.
Deke, thanks for coming, man.
Yeah, what do you need, Weaver?
Ne demek kardeşim? Ne istiyorsun bakalım?
Dude, one of our guys has been taken hostage. Well, gals, I guess. Melinda Foster.
Tamam, her zamanki muhabbet.
Anyway, she was patrolling our eastern border along the 97 corridor. Got ambushed. Two guys made it back alive, but they got Foster.
Tamam.
Melinda Foster. She used to be a sergeant, right?
Yeah, but she gave all that shit up with the rest of us.
Çavuştu.
I've marked down her last known location on your map. Bring her back, Deke.
Tamam.
Shit, I'll do what I can.
Son görev zaten büyük ihtimalle.
Hala nefes alıyor diyor. Tamam, ben şuradan gelmişken yine hem benzini güncelleyeyim hem şeyi güncelleyeyim.
Deke!
So how's life without the militia?
Yakıt doldur.
Oh, great, man.
Motoru da onar.
I kind of like Kouri, you know? See you, Deke.
Ben de severdim de siktir et Kore'yi şimdi.
Jesus, the colonel was a piece of work, am I right?
Kaynaklardan bakacağız değil mi?
So glad to be rid of that asshole.
Şunu doldur. Şunu doldur.
So you running the shop on your own? I mean, don't you miss wearing the stripes?
Burada hala 3 level değiliz.
Oh, hell no. Hated all that militia shit.
Aha bunlar.
I mean, it's sort of nice to have three hots and a cot, you know, but now I actually get to keep some of the moolah that comes through here.
35-45. İsabetlilik artıyor. Menzil artıyor. Ama mantıklı değil hiçbiri.
<laughs> I'll bet.
Yan silahlardan hangisi?
Don't fleece him too hard.
Bu da mantıklı değil.
What, me?
Özel eşyalardan bu da mantıklı değil.
I'm the soul of fair commerce, my friend. The living soul. I see you later, Deke.
D, I'll see you later.
Şu NPC'ler beni deli edecek. Burada. Tamam. Gidelim şu elemanı hızlıca bir kurtaralım.
Ah, Deke, how's life, man?
Bir görev daha açıldı. Her zaman başkaları da var diye. O ne görevi abi? Lost Lake hikaye gurur duymadığımız şeyler yaptık. Lost Lake kampı mezarlığında Ricky ile buluş. Tamam, buluşacağım. Onları da yapacağız. Hızlıca şu elemanı kurtaralım. Görev yerine geldim. Burada elemanı ara diyor. Motoru şurada. Bakalım ne olmuş, nereye gitmiş. Büyük ihtimalle bu zayıfları korumanın son görevi.
It used to be a militia bike. It looks like it anyway. That's gotta be hers. Hey, Weaver. This camp looks empty.
She's gotta be there, man.
Yeah, I'll take a look around.
Burada mı olması lazım? Ben burayı temizledim ki.
Oh, this is the place. It's gotta be. And where the hell is everyone?
Nereye gittiniz lan? Burada tabii bir sürü lootlanacak şey bıraktınız. Aa, zehir. Bu zehiri neyde kullanıyoruz ki biz? Şu şişeleri al. Şunu kullan yapalım. Bir tane bırak abi. Şu şişeleri almaya devam et. Hop. Brahimi. Birahi. Kanka arkandayım da. Pusu kurmuş şerefsizler. Nereye çıkıyorsun lan? Manyak. Kaç kişisiniz siz? Bak bak.
It's all of them. Looks like just another day at the office.
Hepsi bu kadar. Sen bayağı burada ölmüşsün. Mermimiz kalmadı. Burada mermi de vardır ya. Şu kapıyı mı açacağım? Buranın içinde büyük ihtimalle o dediği çavuş. Eski çavuş.
Not so
Açtık.
I swear.
Tamam, öldürdüm ve kurtardım. Hatırlıyorum seni galiba ya.
How are you doing, Foster? How's your day going so far?
Jesus.
Görmüş olabilirim.
Thank you. It's going great. Just great.
Oğlum siz nasıl yakalanıyorsunuz böyle ya?
Do you need a lift back?
You see a bike out front? Or did the bastards part it out?
No, it's still there.
Yo, duruyor, devrilmiş.
Okay, I'm good then. St. John, right? Thank you. I can get back on my own.
Tamam, git kendi başına dön. Bize uyar. Hala nefes alıyor. Wizard Island. Zayıfları korumak %100 oldu. Güzel. Ne açıldı? Özel boya açılmış. Şu elemanın üstünü ara. Şunu ara. Mermilerimiz. Aa, Wizard Island 3 level oldu. Güzel. Wizard Island'ın 3 level olması işimize gelir. Bir de dostlar ben şu aşağıdaki üçlü sürüyü de temizledim. Burada oğlum çok fazla var ya. Bunu bir bölümde sığdıramayabilirim. Ama yarım kalan hikayelerden bir nelerimiz var. Her zaman başa sarar. Lost Lake. Bu fullenecek. Tamam, ben buradan hızlıca gidemiyoruz değil mi? Gidebiliyoruz mu? Buraya. Ha, motorum çok uzaktaymış. Motora bir yaklaşalım. Şuradan loot yap hatta. Oo, burada bayağı loot var. Şunları bir yapalım. Ondan sonra hızlı seyahatle hemen Wizard Island'a gidelim. Dostlar direkt Ricky'nin kampına geldim. Lost Lake kampına. Artık Ricky'nin kampı da olabilir ya da bizim kampımız da olabilir.
Hey, it's Deke. Weaver, this is Deke.
Neyden duman çıkıyor bizden ya?
I found her, and she's on her way back.
Silahımızdan duman çıkıyor.
One.
All right. Thanks for doing that.
Şuradan
See you, man.
Last day, it turned out.
rica ederim.
I'll check in later, see how she's doing. St. John out.
A small coffee
Kaynaklardan
Warnings had gone out.
el bombası al.
Okay.
Şunu fullleyelim.
Yep.
Tamam, envanterimiz dolu.
Okay.
40.000 var.
Hey, Deke.
Niye bu silahımızdan duman çıkıyor? Bozuldu mu lan?
Very.
Yanlış yerden gidiyorum bak. Buranın mezarlığı nerede ki? Daha önce görmedim hiç. Abla önüme atlama. Zaten az kişiyiz. Zaten milisler, ripçiler içimizden geçti bu kampta. Bir de sen motorun önüne atlama anasını satayım. Hop. Mezar burası.
Kimi gömüyoruz abi? Iron Mike.
Hey.
Hey, Deacon.
Addie carved it herself. It's beautiful, right?
Thanks.
Gayet güzel olmuş.
Yeah, it was a piece of redwood that Mike kept in his room. He once told me that when things settled down, he was going to make something out of it, like a <laughs> cribbage board.
Wait, a what? He doesn't play cribbage. Iron Mike played cribbage.
Kart mı oynuyordu Iron Mike?
No, no, but that's the point, that there'd come a day when something like that mattered again.
Anladım.
Well, what does it say?
Yeah, don't look at me, I just carved it.
It's an old Hindu proverb. My mother taught it to me.
Hint atasözü ne alaka?
It reads, "Rivers do not drink their own water, trees do not eat their own fruit, and clouds do not swallow their own rain.
Nehirler kendi suyunu içemez.
What great ones have is always for the benefit of others." What do you think?
Iron Mike'ın kendisinden başka herkese hayrı mı vardı yani demek istiyorsun?
No, coming from you, I think that would have meant a lot to him.
Yeah. Yeah, I think if Mike were here, he would probably say something like, what the hell does that even mean?
<laughs>
Huh? Come on.
Yeah, no, you're right. <laughs> He would have said, "What the hell does that mean?"
Karım nerede lan benim?
Followed by, what the hell are you doing standing around here? The world ain't gonna save itself, God damn it. Get to work.
Yeah, you're right again. Come on, guys, let's get to work. Oh, did I ever tell you about the time Iron Mike saw Addie and I for the first time at the lodge in front of the fireplace?
Gidin çalışın anasını satayım. Bak bak cayır cayır yanıyor ha. Niye yanıyor benim silahım ya?
Funny.
<laughs> Okay, so we were tangled up.
No, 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 no. We were all up in it.
Okay, Addie, for the first time,
What? Why?
Ne oldu lan?
and Iron Mike comes out and he looks at
Sevişiyor
You don't have to tell
us.
muydunuz?
me this. You can stop.
He had that grin on his face.
I'm not
You're such a perv, Deke.
You are a perv.
God, I'm tired of you two.
Lan ne sapıklığı. Başkalarına her zaman yarar. Abi bak oyun yine bug'a girdi, deli ediyor ya. Gurur duymadığımız şeyler yaptık %100. Şerif silahı açıldı. Özel kaplama açıldı. Ama bunlar benim bir işime yaramıyor. Bizim motorumuz böyle iyi. Şimdi bir bakıyorum. Hala bir görev yok. Ama burada şeyler var. Sürüler var. O zaman yine şuradan başlayalım şu sürüleri temizlemeye. Hızlıca Hot Springs'e bir gidelim. Evet dostlar, yeni bir silah açılmış. MG55 Özel Kuvvetler Sınıfı. Şunu bir alalım bakalım. Doldur. Bu mu? Anasını satayım, bu elimizdeki daha iyi. Şu White King sürüsüne gideceğiz şimdi. 200 metre kaldı. İnşallah tünel içinde değildir abi. Tünel içinde hiç hoş olmaz. Gerçekten.
Bir de motor o kadar hızlı ki tünel içinden geçerken sürekli çarpıyorum. Ya ne var? Anasını satayım, bir sus ya. Zombiler çok bağırıyor abi. Önümde mi? Sürü burada. Bir saniye, şuna susturucu ekle. Şu etraftakiler yüzünden şey yapmayayım. Bir saniye, hepiniz şurada bir toplanın. Ben oraya bir bomba sallayacağım. Toplan toplan toplan. Al bu bir. Birazcık daha geriye. Bir tane daha attım. Susturucuyu çok çabuk kırıyorlar. Lan bu az sürüymüş ya. Zorlamayacak sürülerden. Niye ölmüyor? Ha, White King madeni sürüsü de bitti. Copeland kampından %65 oldu sürü şeyimiz. Şu kulakları da toplayalım. Iron Mike kampına git. Aa, yeni bir görev açıldı. Ne görevi bu? Ripçi değilim. Artık güvendesin. Aha. Ben de bunu bekliyordum işte. Tamam. Gidelim Iron Mike kampına hızlıca. Nerede motorum benim? Tamam. Iron Mike kampına gidelim hızlıca. Geldik. Ripçi değilim diyor. Lisa'nın görevi sanırım bu.
Hey! We got a goddamn Ripper here!
Evet. Hayır dur lan, ripçi değil o.
Hey, whoa, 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 hold up, hold up, hold up.
Dur sakin sakin.
I know her.
Ripçi değil o.
Put that away, I got this.
İndir indir indir.
Okay, take care of her. Not my problem.
Lisa. Hoş geldin.
Is this your ride?
Çok motor diyemeyiz buna. Külüstür gibi bir şey.
Piece of shit, but it runs.
Well, I don't know if you're sticking around, but I could have Ricky take a look at it.
Ricky geliştirebilir bu motoru ha. Ne diyorsun?
I brought some bounties to trade.
Bu kulakları ne yapıyorlar ki?
Okay. Then, I should probably introduce you to Joe Haslin.
Sen de mi şeycisin, ganimetçisin artık?
He's the bounty collector. He's right at the base.
Ne deniyor ona, başıboş?
I'm not staying. I'm not staying in a goddamn camp.
Yeah, do whatever you want.
Seni kalman için zorlamayız.
You know, while you're here, I'd like to introduce you to someone.
Karımla. Sara.
Her name is Sarah. She had a kid sister that, well, her kid sister reminds me of you, so I thought that maybe you would like her.
I had a sister.
Abi. Senin de mi kız kardeşin vardı?
She was older than me. Real pain in my ass.
Yaşayan tek ripçi görünümlü insan olabilirsin.
Kind of reminds me of my older brother, Boozer, a real pain in my ass. Actually, <laughs> he's not my brother. We rode together in the MC.
Manevi kardeşimiz.
And he's the head of security around here, so you should probably meet him too.
I told you I'm not staying.
And I heard you. Seriously, do whatever you want.
Sen ne istiyorsan kafana göre takıl. Seni bir daha zorlamayacağım. Başına ne geldiyse bizim yüzümüzden geldi.
So what kind of gun you got there? Are you making sure that you ride out with plenty of ammo?
Yeah, I got enough. I'm good.
Yeah, I always rather had to work at that.
İlk başlarda öyle. Ama sonra şeyimiz arttı. Artık güvendesin %100. Parlayanlar da %100 oldu. Yeni bir kaplama açıldı. Yeni bir boya açıldı. O boyayı kullanabilirim şimdi. Hazır buraya kadar gelmişken
Hey, Deke. How you been?
Blair, you are looking fine today.
şu kaynakları bir fulle.
Good one.
Şunu fulle. Var dolu.
Yeah, good.
El bombası al.
<laughs> Yep.
39.000 var.
Good choice.
Tamam lan, kes sesini.
All right. <laughs> Don't be such a stranger.
Burada da bir görev var. Ama bunu buraya satmayacağım.
Deacon St. John.
O ripçi boyasını yapabiliriz aslında.
Hey, Joe.
Deacon St. John, how've you been?
Bakalım nasıl oldu? Nasıl olacak?
Hey, Buzz.
Al. Görsel. Boya. İskelet boyası değil. Ara boya. Ara boya da değil. Heh, özel ara boyalar. Bu sürü. Ripçi şeyi nerede? Aa bak bu olabilir. Devil Mongrace. Bunu kuşan bir. Şuna bir bakmak istiyorum.
Come back if you remember what you want. Should have new shit later.
Tam da şansımıza kar yağmaya başladı.
Stop by.
Bu bizim galiba sırtımızdaki dövmenin şeyi.
Got good shit in stock today.
Bu kalabilir.
Buzz, how's a camper's life?
Boya. İskelet boyası değildi. Çıkartmalarda özel ara boya. Ripçilerinki neredeydi? God of War, Mürekkep, Horizon, Death Stranding, Leon, Copeland, Hot Spring, Lost Lake, eskiden Dünyanın Sonu, Hastalık Avcısı, Saint John, Yardım Eli, Desert Island, Subay Beyefendi, Diamond Lake, Abi Ripçi. Ha. Şuna bir bakayım.
Check back later, I guess.
Ama ripçi değiliz ki biz ya.
See you later, Deke.
See you, Buzz.
Bakayım. Yok abi yok. Oyuna şey yakışır.
What can I get you?
Şu bizim kendi Mongrel. Aynen şu yakışır. Bunu boyayalım.
Come back if you remember what you want.
Aslında motorumuza benzin de koyabilirdik ama şimdi ne yapalım?
Stop by anytime.
Şimdi sürüleri yok etmeye devam edelim dostlar. Şuraya doğru yola çıkalım. Hızlıca Copeland'a, Hot Springs'e gidelim. Sürü bu mağaranın içinde mi? Galiba bu mağaranın içinde. Şuraya şöyle bir bomba atayım. Olan yarısı öldü zaten. Gel gel, dışarıdayım. Gel gel gel. Tek tek. Ulan direkt öldü anasını satayım. Horse Lake. Copeland'da da 3 level olacağız. %70 sürüyü öldürdük. Daha var dostlar. Şuradaki kulakları alalım. Bu sürü kolay oldu. Niye böyle oldu? Aa, kulakları alamıyoruz. Fullendi çünkü. Tamam. Bir bakalım kaç tane kaldı. Bu bölgede 3 tane var. Bu bölgede bayağı var ya. Tamam. En son sürüleri de bitirdikten sonra O'Brien'le bir gizli sahne açılacak dostlar.
St. John, are you there?
O'Brien?
O'Brien benimle iletişime geçti.
Why are you on this channel?
We tried contacting you on our channel.
Well, I lost the radio the night that shit went down.
Bana mı ulaşmaya çalıştınız?
Did she make it out? Your wife?
Hayatta.
Yeah, no thanks to you.
Sana da sağ olasın yine de.
I'm glad. There's something that I have to tell you.
Yardımın bir şey mi söylemen lazım?
So talk.
In person.
Yüz yüze.
Nah, I don't think so.
It's important.
Önemli bir konu mu?
In the Northern Cascades, there's an old pioneer cemetery.
Yeah, okay, I know the one.
Biliyorum orayı.
Meet me there. Please.
Tamam, buluşalım. Yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Nerede o bölge? Burada. Şuraya hızlı seyahat atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz. Hızlıca gidelim şuraya. Tamam, geldik. Ben buradan bir benzin... Aa, yok, benzine ihtiyacımız yok. Neredeydi o şey? Yer. Şurası. Buraya gidelim. Aa, galiba bu gizli son işte. Evet, burası. İyi de daha ben sürüleri temizlemedim. Dur. İçeri girmemiz lazım.
Tamam, O'Brien'in dediği yere geldim. Ama daha sürüleri temizlemedik ki. Daha temizleyeceğimiz sürü var. Gizli gizli son sanırım burası.
Well, I can't say I expected to hear from you again.
Ne oldu? Yine ne var?
What is it this time?
Believe me or not, I'm glad to see you again.
Ha.
That night at Wizard Island didn't seem to go well.
Evet, o işler pek iyi gitmedi.
What can I do for you, O'Brien?
I'm here to warn you.
Uyarmaya mı?
Warn me about what?
You remember I told you the infected were evolving?
Evet.
Right, yeah, freak's a freak. What the hell do I care?
Ha siktir.
The strain of the virus, its effects on the human nervous and lymphatic systems is accelerating.
Ha siktir.
At an exponential rate.
Lan sen de mi zombiydin başından beri?
They knew all along, of course, that it was happening. The men above me.
Virüs mü kaptın?
That's why they were so cautious, so secretive.
Abi bu oyunun ikincisi mi gelecek? Böyle bir son olamaz.
Are coming.
Geliyorlar.
I'm sorry.
Uzaklaş.
There's nothing you can do to stop them.
Nero mu geliyor bizim için? Sen hala bilinçlisin ama.
There's nothing anyone can do.
Öyle çok şey yapma da biz her türlü bir şeyleri hallederiz. Oha, O'Brien'a bak sen. Niye başından beri, ama başından beri böyle değildi bence bu adam. Sonradan böyle oldu. Vay anasını satayım. Gizli son demek ki böyle. Yuvaları temizlememize rağmen bu gizli sonu bize gösterdi oyun. Bunun için de sağ ol, uğraşmama gerek kalmadı artık. Evet dostlar, oyunu %100 bir şekilde tamamen bitirdik. Nero'yu bulmak da %100 oldu. Bilinmeyen Nero silahı geldi bize. Nero'yu bulmak özel boya da açıldı. Evet dostlar, Days Gone serimizin burada tamamen sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free.
Abi çıkış yaparken bari rahat bırak.
Yeah, Coach, not today. Not in the mood for your truth or bullshit.
Diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.